Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi Çalış. Aydın Adnan Menderes Tıp Fakültesi'nde intern doktorum. Uh, çok havalı oluyor böyle söyleyince. Son senem, altıncı senemi okuyorum. Ve bu videoda size çok alakasız başladım ama ismiyle beni kendine çeken kitapları anlatacağım. Çünkü bazı kitaplar vardır, böyle aşırı havalı bir ismi vardır. Sadece kitap değil, film de olabilir. Her şey olabilir. Bana göre bir kitabın ismi çok önemli. Neredeyse tüm videolarda ismi geçtiği için artık bu videoda tutunamayanları anlatmayacağım. Ama örnek olarak vermek istiyorum. Mesela Tutunamayanlar. Çok sıra dışı bir isim değil mi? Ama aynı zamanda bayağı bir şey de anlatıyor ve kitabın içeriğini o kadar iyi anlatıyor ki size. İşte ben bu tarz isimlere bayılıyorum. Bana Tutunamayanlar kitabını bir sözcük ile betimle deseler, o kitap için Tutunamayanlar ismi çok başarılı bir seçim yani gerçekten. Evet, burada bahsedeceğim kitaplar da bunun gibi olmasa da en azından isminin bir çekiciliği olan kitaplar ve akılda kalıcı kitaplar. Mesela bunların şu anda çoğunu duydunuz. İkisi hariç, üçü hariç hepsini duyduğunuza eminim kitapların. Böyle çok değişik bir kağıda yazdım bu kitapları. <laughs> Unutmamak için. Aklıma geldikçe yazdım. Böyle bir süreç içerisinde de biriktiler bu, bu kitaplar. O zaman ilkiyle başlayalım. Kitapların ilki Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği, Milan Kundera. Bunu ben iki bin on dokuzda okudum. Karantina döneminde. Ve hiç beğenmediğim bir kitaptı. altı ya da yedi puan, yok yedi vermemişimdir. altı verdim diye hatırlıyorum. Instagram'dan bakabilirsiniz. iki bin on dokuz, e, hikayelerinde ekli olarak hala duruyor. Kitap hikayelerinde. Yazar hakkında çok bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü yorum yapacak kadar fazla kitabını okumadım. Bir tane daha Milan Kundera okudum mu okumadım mı onu bile hatırlamıyorum hatta. O yüzden sadece kitap bazlı konuşuyorum. Fakat burada asıl söyleyeceğim şey ismi. Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği. Çok havalı bir isim değil mi sizce de? İkinci kitapla devam edelim. İkinci kitap Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Ahmet Hamdi Tanpınar. Herkesin duyduğunu düşünüyorum. Kitap camiasında bu kitabı duymayan yoktur bence gerçekten. Ben bu kitaba altı puan vermiştim. Yine çok beğenmediğim kitaplar arasında. Hatta Ahmet Hamdi'nin en sevmediğim kitabı olabilir. Yine buraya ekleyeceğim videoda da adı geçmişti. Hafiften bahsetmiştim. Ben Ahmet Hamdi'nin Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü değil, Huzur kitabını öneririm size. Eğer okumak isterseniz, tanışmak isterseniz. Ya da Beş Şehir isimli kitabını öneriyorum. Fakat Saatleri Ayarlama Enstitüsü isminin çekiciliğinden bahsetmeden geçemeyeceğim. Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Böyle size çok şey vaat ediyor değil mi kitap? Size çok çok fazla şey anlatacakmış gibi bir enstitü, saatlerin ayarlandığı bir enstitü, içinde bir sürü tık tık eden saatler, böyle saat başı çalan ziller, yani her şey olabilir, çok büyülü bir yer de olabilir. Bana en azından bunları anımsatmıştı ve kitabı okurken beklentim belki de bu yüzden çok yüksekti.
Ama aradığımı bulamadım. O ayrı bir konu. Onu başka bir videoda konuşuruz Ahmet Hamdi'yi. O zaman üçüncü kitapla devam edelim. Üçüncü kitabımız Çılgın Kalabalıktan Uzak. Thomas Hardy olması gerekiyor. Bunu da yazarına bakmadım. <laughs> Thomas Hardy, ben bunu da iki bin on dokuzda okudum. Bu arada ikin, ikinci kitabı da iki bin on dokuzda okumuştum. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü. Bunları hatırlıyorum. Karantina dönemiydi. Daha yeni girilmişti. Çılgın Kalabalıktan Uzakta diğerleriyle göreceli olarak baktığımızda daha çok beğendiğim kitaptı. Buna da altı puan vermiştim diye hatırlıyorum. Ama içerik olarak daha eğlenceli bir içeriği var. Ve içinde bir aşk hikayesi de barındırdığı için, daha doğrusu yavaş yavaş birbirine aşık olan iki insan var. İki baş karakterler. Ve çok garip bir hikayeleri var. Ama sonunda bir şekilde her şey düzeliyor. Hatta şok oluyorsunuz yani düzelme şekliyle. Çünkü hiç beklemediğiniz bir anda her şey bir anda pat diye sona eriyor. Ben bu kitapta şunu sevmiştim. Genelde büyük aşk hikayelerinde o iki insanı ayıran arada büyük bir engel oluyor hep. Ve bu engel onların aşklarını güçlendiriyor. Daha tutkuyu arttırıyor. Bu kitapta engel aslında kendileri oldu hep. Yavaş yavaş aralarında bir çekim başlıyor iki karakterin. Fakat o kadar uzak mevkilerdeler ki biri çiftliğin kadını, yani çiftliğin hanımı, diğeri ise çiftlikte çalışan bir işçi. Evet biliyorum işte zengin kadın, fakir erkek ya da o, o tarz bir şey gibi görünüyor. O tarz da değil. Sadece mevkileri farklı olduğu için bir türlü aynı seviyeye inemiyorlar. Oysa ki başta öyle değildi. Başta ta ilk bunların tanışması farklı bir şekilde oluyor. Neyse şu an kitabı anlatmayayım ki ama kitap güzeldi yani. Hatta kitabının bir filmi de var. Filmi de çok güzeldi. Filmi tavsiye ederim yani. Filmi kitaptan daha çok tavsiye ederim. Çünkü kitap oldukça fazla bir kısmı kitabın monoton ilerliyor ve sıkıyor. Artık dedim yani bitsin, bir farklı bir şey olsun. Daha çok böyle o sevgi ve aşk hikayesine ve o aralarındaki tutkuya yönelse belki kitap çok daha eğlenceli olabilir. Çünkü potansiyeli çok fazla olan bir kitap. Neyse çok fazla karakter içine giriyor. Aşkları uzuyor falan filan ama sonu dediğim gibi mutlu bitiyor. Eğer okumak isterseniz bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz daha fazla. Benim özellikle tavsiye ettiğim bir kitap değil fakat filmini tavsiye ederim. Dördüncü kitap Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Ben Hüseyin Rahmi'yi çok seviyorum. Dili bana güzel geliyor, akıcı geliyor ve konuları, anlattığı konular da çekici geliyor. Çünkü farklı şeyler anlatıyor bize genelde. Böyle monoton, klasik bir yazar değil benim gözümde. Hele o korku hikayeleri. Kuyruklu Yıldız'ın Altında Bir İzdivaç ismi <clears throat> yine çok çekici olan kitaplardan. Kuyruklu Yıldız Altında. Yani ne alaka diyorsun Kuyruklu Yıldız? Gerçekten bir izdivaç var mı? Ben kitaba başlamadan bunları düşünmüştüm. Bir aşk hikayesi mi yoksa böyle fantastik bir şey mi falan diye bile düşündüm yani. Çünkü Hüseyin Rahmi'den onu da bek- bekliyordum ben aslında. Olabilir diye düşünmüştüm. Ve kitap çok ilginç yani. Hiç beklediğim gibi olmadı.
Ama bayağı zevk aldığım bir kitaptı. Çünkü fantastikten çok aslında kadın erkek eşitliği, kadın erkeğin toplumdaki konumuna kadar yani bayağı bir konudan bahsediyor. Benim hiç <laughs> çok şaşkın olarak okuduğum bir kitaptı. Bir tane kuyruklu yıldız geçecek. Bu biliniyor. Ve insanlar bu kuyruklu yıldızı bekliyorlar. Ben bunu iki bin yirmide okumuşum. Yine karantina döneminde okuduğum bir kitaptı. Bir aşk hikayesi var. Fakat o aşk hikayesinin altında bir sürü işte toplumsal konuya değiniyor. Buraya birkaç tane alıntı eklemek istiyorum. Bunlara bakabilirsiniz. Bunlar benim Instagram'da paylaşmış olduğum alıntılardı. Çok daha fazlası vardı kitapta fakat her şeyi paylaşmak istemedim. Çünkü hikayede çok fazla yazı okumayı kendim sevmiyorum. İnsanların da okuduğunu düşünmüyorum. Bence direkt herkes çat çat geçiyor yani. O yüzden çok paylaşmamıştım. Fakat bunlar beni en çok etkileyen iki kısım olduğu için yine de koymak istiyorum. Okumak isterseniz diye durdurup okuyabilirsiniz. Bu kitabı da tavsiye ediyorum ayrıca. Beşinci kitaba geçersek, beşinci kitap çok değişik bir kitap. Benim video çekmeye ilk başladığım, YouTube'a başladığım dönemde, yaklaşık üç yıl oluyor artık. İlk çektiğim videolar arasındaki önerilerimden bir tanesiydi. Hazır mıyız? <laughs> Hazır mıyız? Uzun Harmanlar'da Bir Davetsiz Misafir, Sezgin Kaymaz. Bunu duymamış olabilirsiniz. Demiştim ya videonun başında üç tane duymamış olabileceğiniz kitap var diye. Bu üç kitaptan bir tanesi. Ben de bunu yine iki bin yirmide okumuşum. Uzun Harmanlar'da Bir Davetsiz Misafir sizi aşırı ters köşe edecek bir kitap. Ve benim çok tavsiye ettiğim bir kitap. Biliyorum üzerinden çok zaman geçti ve o videolar artık <laughs> Bodrum katının en sonuna doğru inmiş durumda. Çok hiç de izlenmiyorlar. Ama yine de eğer geri dönüp bakarsanız orada nasıl anlattığımı inceleyebilirsiniz. Hatta buraya ekleyeyim, onu da ekleyeyim buraya. Bir adam var. Bir yere gidiyor. Bir eve. Köy gibi bir ortam var. Hatırladığım kadarıyla anlatıyorum size. En çarpıcı noktalarını hatırlıyorum büyük ihtimalle. Yani üç yıl olmuş neredeyse. Ve onun o köydeki yaşadıklarını anlatıyor. Çok komikti yani gerçekten. Hatta benim Sezgin Kaymaz'ın iki kitabında okuma, okumama sebep olan kitap buydu. Fakat onları beğenmedim. Hala en sevdiğim kitabı bu. Bunu tavsiye ediyorum. Kitapta güldüğümü hatırlıyorum. Gerçekten çok komik yerler vardı. Ve sonu gerçekten çok farklıydı. Sırf sonu için bile size tavsiye edebileceğim bir kitap bu. Akıcı, sürükleyici bir kitap. Eğer okumakta zorlanıyorsanız tek sıkıntısı biraz uzun olması olabilir. Biraz uzundu diye hatırlıyorum kitabı. Yine de tavsiyelerim arasında. Bu video bu arada bayağı uzun olmaya başladı. Ben bunu sadece isimleri tak tak söyleyip geçmeyi düşünüyordum ama hiç öyle olmayacak gibi. Çünkü kitaplar genelde çekici kitaplar. Ve ismin, heh, isminden bahsedelim. Uzun Harmanlar'da Bir Davetsiz Misafir. Uzun Harmanlar köyün ismi. Davetsiz Misafir de bu bizim ana karakterimiz. Başrolde olan kişi.
Fakat çok çekici bir isim değil mi? Yani ben bu kitabın ilk ismini duyarak aklıma kazınmıştı. Sonrasında bir yerde öneri olarak duyduğumu hatırlıyorum ve ondan sonra okumuştum. İyi ki de okumuşum. Altıncı kitap benim birden fazla kere bahsettiğim bir kitap. Kapıların Dışında Wolfgang Borchert. Ben bunu iki bin yirmide okumuşum yine. Bu bir tiyatro gibi. Tiyatro değil, karşılıklı iki konuşma, iki <laughs> konuşamadım. İki kişinin karşılıklı konuşmasını içeriyor. Bu anti savaş içerikli bir kitap. Çok garip bir cümle oldu, anti savaş. Ama böyle savaş karşıtı, savaş karşıtı bir kitap. Bir ana karakterimiz var. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra köyüne geri dönüyor. Ve bu kişi için hayat çok değişmiş aslında. Kendisi çok değişmiş. Neler neler görmüş ve çok kafası, dünyası çok artık eskisine göre farklı olan bir insan artık. Fakat köyüne döndüğünde görüyor ki her şey aynı. Her şey bıraktığı gibi. Ve buna inanamıyor yani nasıl dünya hala aynı kalabilir? O kadar farklı, o kadar şey değişti ki benim için diyor. İnanamıyor. Herkesin aynı şekilde yaşamasına, kadınların mesela aynı şekilde bıraktığı gibi hep aynı işleri yapıyorlar günlük, monotonluk devam ediyor. Böyle olunca o kadar çok şaşırıyor ve bir şekilde böyle bir depresyon değil de yani kendini belli bir duygu içerisinde buluyor bir anda ve kafasında bir karakter oluşuyor. Onunla konuşmaya başlıyor karşılıklı. Bir tane sahil sahnesi vardı. Orası mükemmeldi. Kitabı alın ve okuyun. Bu benim zaten en çok önerdiğim kitaplar arasında biri. on puan vermiştim ben bu kitaba. Sahildeki sahneyi okurken de beni hatırlayın. <laughs> Şu an hatırlasam burada alıntılardım ama okuduğum her şeyin her satırını hatırlamıyorum. <laughs> Fakat çok güzel olduğunu hatırlıyorum ve alıntılarım da vardı. Nereye yazdım artık bilmiyorum. Yanımda değil. Kitap da yanımda değil, İzmir'de. Sadece okumanızı istiyorum bu kitabı. Lütfen temin edin. Kısacık bir kitap. Bir gecede bile bitirebilirsiniz. O yüzden bulun. Ve son kitap. Bu videoda bahsetmek istediğim son kitap ve bu videonun ikinci on puanlı kitabı. İki tanesi sadece on puandı. Kapıların Dışında ve Sonsuzluğun Sonu Isaac Asimov. Isaac Asimov'un en sevdiğim kitabı. Toplamda dört kitabını okudum. Vakıf serisinin dört, beş, altıncı kitabını okudum. Ve Sonsuzluğun Sonu kitabını okudum. Bu kitap hakkında şunu söyleyeceğim. Fantastik bilim kurgu arası şeyleri seviyorsanız, daha çok bir bilim kurgu kitabı olarak geçiyor gerçi. Geleceğe dair kurguları seviyorsanız, neler olabileceğine dair, nasıl bir hayatın bizi beklediğine dair bu kitabı çok seveceksiniz. Ve sizi bir boşlukta bırakacak. Çünkü size net bir cevap vermiyor. Belirli bir kurgusu var tabii ki. Ama geleceğe dair sadece belli teoriler ortaya sunuyor ve onlar üzerinden size bir kurgu sunuyor. Ve bu teoriler benim, ya bilmiyorum, çok böyle aklım açılmıştı. Aklım resmen beynimden çıktı. Yani çok çok güzel bir kitaptı. Gerçekten çok farklı bir kitaptı. Benim tekrar okumak istediğim kitaplar arasında aslında. Ve Sonsuzluğun Sonu ismi beni çok çekmişti. Onu hatırlıyorum gerçekten. Sonsuzluğun Sonu. Sonsuzluk zaten belirsiz olan bir zaman kavramı olduğu için Belirsiz bir kavramın sonu nasıl olabilir diye düşünmüştüm. Tabii sadece yani işte ya klasik düşünme süreci içinde bunu düşündüm. Yoksa aa, işte nasıl olur falan. O olmaz zaten yani. Fakat ismi, ismi beni çok çekmişti, onu hatırlıyorum. Mesela Kapıların Dışında ismi de ne olabilir yani kapıların dışında? İşte mesela ilk başta aklıma benim polisiye bir şey geldi kapıların dışında deyince. Genelde hep öyle isimleri olur ya işte. Soğuğun sabahı, ne bileyim. Egzantrik isimleri olur polisiye kitapların. Kapıların Dışında bana onu anımsatmıştı. Beklediğimle hiç uyumlu değildi. Ama içeriğiyle o kadar uyumluydu ki kapıların dışında. Gerçekten ana karakterimiz kapıların dışında kalan bir insan. Yani şu an içinde bulunduğu toplumun dışında kalmış bir insan. Her şeyden kendini soyut, soyutlanmış hisseden bir karakteri anlatıyor Kapıların Dışında kitabı. Neyse onu geçmiştik. <laughs> Yine bakın beni geri çağırıyor. Onu da tekrar okuyacağım bir ara. Sonsuzluğun Sonu kitabı da böyle. İsmi içeriğiyle çok bağlantılı ve aşırı çekici. Gerçekten on puan çok az kitaba veriyorum. Bu son iki kitabı o yüzden şiddetle tavsiye ederim size. Yani ana karakterleri, olayları şu an o kadar fazla kısmını hatırlıyorum ki ve bu çoğu kitapta olmayan bir şey. Genelde un- un- unutuyorum yani önemsemediğim, çok beğenmediğim şeyleri unutuyorum. Dediğim gibi o kadar yer yok yani. Sığmıyor. <laughs> Fakat Sonsuzluğun Sonunu kısım kısım hatırlıyorum şu an neler olduğunu. Ve gerçekten çok eğlenceli. Çok hızlı okuduğum bir kitap. Görece kalın olan bir kitap diğerlerine göre. Çok kalın değil, yine şu kadar falan da diye hatırlıyorum. Ama çok hızlı okumuştum. İki gecede mi bir gece, bir gece bitirememişimdir ama iki günde, bir buçuk günde falan okuduğumu hatırlıyorum ve on puan vermiştim. Yine karantina döneminde okumuştum. Size tekrardan tavsiye ettiğim bir kitap. Bu videoda aşırı fazla konuştum. Artık bitiriyoruz. Toplamda yedi kitaptan bahsettim. Genel olarak beni isimleriyle çeken kitaplar olduğu için bahsetmek istemiştim. Ama tabii biraz uzadı. İçeriklerine de girdik. Merak ettikleriniz varsa yazın. Daha fazla bilgi isterseniz yorumlara yazın. Hatırladığım kadarıyla anlatmaya devam edebilirim yorumlarda. Ya da içeriği hakkında da bir şeyler sorabilirsiniz. Ona göre okuyup okumamaya karar verebilirsiniz. Ama dediğim gibi zaten her şeyi önermiyorum. on puanları kesinlikle okuyun bence yani sorgusuz sualsiz. Siz benden ne tarz videolar istersiniz? Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Önerilere açığım. Ve sizden gelen yorumlar gerçekten beni çok fazla motive ediyor. Ve daha fazla kitap okumaya sevk ediyor. Daha fazla şey öğrenmeye sevk ediyor. Zaten tıptan sıkıldığım zamanlarda kendimi kitaplarda buluyorum. Çoğu tıpçının dediği gibi de gerçekten zamanım yok ve hiçbir şekilde kitabı elime alamıyorum gibi bir durumum yok. Zamanım var. Olmasa bile kitaplar için zaman ayırıyorum ben. Çünkü artık benim bir parçam gibiler. Yani kitap okumak benim günlük ritüelimin bir parçası gibi. Vazgeçebileceğim bir şey değil. O yüzden hayatım boyunca da büyük ihtimalle devam edecek. Eğer büyük bir sorun yaşamazsam. Dekolman falan olmazsa gözümde. <laughs> Yüksek miyop çünkü. Eğer öyle bir... Neyse saçmalarım şu an. Eğer öyle bir sıkıntı olmazsa, korktuğum bir şey çünkü o.
Kitap okumaya ömrümün sonuna kadar devam edeceğim. O yüzden önerilere açığım. Lütfen benimle paylaşın beğendiğiniz kitapları. Kişisel gelişim kitaplarına biraz ön yargıyla baktığımı söylemeliyim. Ama diğer kitapları incelerim ve okurum. Evet, bu kadar şimdilik. Tıpla ilgili de sorular sorabilirsiniz. Almanya'da internlükle ilgili, Almanya'da tıpla ilgili de bir video yapacağımı düşünüyorum yakın zamanda. Onunla ilgili de sorular sorabilirsiniz. Takipte kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.